Hepinize merhabalar. Bugün Subway Surfers videosu çekeceğiz. Altınlara değmeden Subway Surfers oynamak. Arkadaşlar. Taktik yapıyorum. Lan! Oo. Lan! Oğlum arkadaşlar hile var. Hile var. Hile var. Hile var. Arkadaşlar hile var. O yüzden bir turda oynayacağım. Çünkü hile yaptı. Subway Surfers.
Alo.
Allah belanı versin. Subway Surfers.
Alo.
Ne diyorsun lan?
He sus.
Burada yakışıklı Burada yakışıklı kuzenim var.
Ya sus.
Subway Surfers oynuyoruz arkadaşlar. Şu bizim çirkin kuzenim bir sussa çok güzel olacak. Ama sus ya sus yeter.
Arkadaşlar
Arkadaşlar siz buna bakmayın. Bu tam bir enayi.
Arkadaşlar daha ne yapıyor biliyor musunuz?
Sus, sus, sus. Arkadaşlar siz ona bakmayın, artık konuşmayacağım.
He he.
Arkadaşlar ya siz onun kusuruna bakmayın. Siz onun kusuruna bakmayın diyecektim.